Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi park çalışması yapıyoruz. Şimdi hayatım buradan çıkarken ne yapacağız? Sola döneceğimiz için sola doğru kırdık. Evet, devam edelim şimdi. Ver gazını hafiften biraz daha. Devam edelim. Şimdi buradan sola doğru döneceğiz. Evet, sola doğru devam edelim. Hadi bakalım hayatım şimdi. Tekrar senin bulunduğun şeye doğru gideceğiz.
Hı hı.
Parkına doğru gideceğiz. Devam edelim, ver gazını. Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar dileyim. Bayramdan bir gün sonrasındaki dersimizi şu an çekiyorum. Devam edelim. Ver gazını hafiften.
Gaz veremiyorum, kendi gidiyor.
Aferin sana. Gaz vermene hiç gerek yok. Burada sadece frenle.
Gaz vermiyorum.
Çünkü neden? Önümüz çok böyle yakın. Otomatik viteslerde unutmuyorsunuz arkadaşlar. Böyle dar olan yerlerde önce freni bırakırsanız, frenle gidiyorsanız hiç gaza gerek yok. Bak canım benim. Burada sen nereye bakıyorsun? Buraya baktın. Buraya yanlış. Sen burada şu çiçeğe bakacaksın.
Evet.
Evet bak böyle de kurtarmaya ne yapacaksın? Biraz daha kıracaksın. Şu burun kısmına dikkat edeceksin. Evet harikasın. Şimdi tekrar topluyoruz. Devam edelim. Bak sağdan. Şimdi gözün böyle çolukta çocukta olmasın ki. Direksiyonun hakimiyetinin de hani ne tarafta olması gerektiğini iyi anlayasın ve korkma. Freni hafif bırakabilirsin. Aferin sana. Korkma korkma hayatım. Devam edelim. Evet devam edelim. Sola doğru gireceğiz yine. Git bakalım bir. Böyle işte hafif hafif. Yani sitenin içerisinde gaz vermene hiç gerek yok. Otomatik vites olduğu için freni bıraktığın zaman hafiften. Şimdi sola doğru gidebiliriz hayatım. Bak böyle. <clears throat> Ellerine dikkat ediyorsun. Evet ayağımız hafif frenin üstünde. Şimdi biz mesela ne yapacağız? Bu kırmızı arabanın yanına park edeceğiz değil mi? Geldin artık burada park yerini gördün hayatım. Şöyle direksiyonumuzu düzelterek dümdüz şekilde geleceksin. Yani ne soldaki tarafta araba o sona sıkıntı yaratacaksın ne kendi tarafına. Korkma. Sanki uçurumdan uçacak gibi hissediyorsun değil mi? <laughs> Tamam yeter. Çok bırakma. Çok bırakma. Fazla değil. Hadi bakalım şimdi buradan çıkacağız. Sağımızda araba var.
Sağ kıracağız.
Evet solumuz boş. Şimdi aynen R'yi aldık.
Geriye takacağız. Evet.
Ne yapıyoruz hayatım? Çocuklara da dikkat edelim de bu arada. Şimdi nereye gireceğiz?
Şimdi ne gireceğiz? Sağa gireceğiz.
Sağa gireceğimiz için şöyle aynamızdan bakıyoruz.
Evet.
Nereye gireceksek o tarafa tamamen kırıyoruz.
Sağ kıracağız.
Evet. Sağ kırdık. R'yi aldık.
Evet. Hı hı.
Unutmayacaksınız bu R'yi almayı. Ondan sonra ne yapıyoruz? Hadi bakalım aynalarını kontrol ederek, evet freni bıraktın gitmiyorsa hafiften gazla destekleyip geliyoruz.
Hafif gaza basıyorum.
Gel bakalım hafif hafif tekrar. Evet böyle. Burada soluna da dikkat et. Yani çoluk çocuk olabilir.
Hı hı.
Hemen tekrar sağ aynana dikkat et. Daha yavaş. Evet harikasın. Gel bakalım bir. Parklarda ne tarafa girecekseniz o tarafa doğru kıracaksınız direksiyonu. Yani biraz daha gelebilirsin.
Biraz da geleyim mi?
Hani sağa gireceksem sola, sola daha yavaş, tamam. Sola gireceksem sağ diye bir şey yok. Nereye girecekseniz o tarafa kırıyoruz. Peki şimdi ne yapıyoruz? Düz gideceğiz. Freni bırakabilirsin hayatım. Freni bırakarak direksiyonu hızlı hızlı.
Evet.
Freni bırakabilirsin. Şimdi freni bırakarak araba giderken bunda böyle hızlı hızlı yön tayini yapabilirsin.
Bırakıyorum.
Hadi bakalım. Şu ağacı kurtardıktan sonra toplamaya başlayarak devam et. Bak hem gideceksin hem ellerin hem ayakların. Hadi bakalım kır, devam edelim hayatım tekrar. Harikasın. Evet bak böyle. Şimdi genelde gaz vermeden bunu çevirmek istiyorsunuz. O sıkıntı olur hayatım. Yani gaz vermeyin ama araba gitsin. Freni bırakacaksın. Hafif hafif araba giderken de direksiyonu çevirmen gerekiyor. Tekrar aynı sistemi yapacağız. Gidelim ileride. Sağa gireceksin. Dediğim gibi site içerisinde park falan yapacağınız zaman kesinlikle gazı çok kullanmamaya çalışın. Freni bıraktığınız zaman zaten kendiliğinden gider. Gaz vermek istiyorsanız da ne yapıyoruz? Hafif gaza dokunuyoruz, sonra hemen çekiyoruz. Evet hayatım, mesela şimdi bekle bir şey anlatacağım. Şimdi burada ne zaman, bekle bir, gitmeni istemiyorum. Şimdi ne zaman dönme yapacaksın? Şimdi bu arabayı, şu yanımızda duran sağ arabayı aynamızı biraz kurtardıktan sonra dönüş yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım frenimizi bir bırakalım. Bak şimdi dönmeye başladık. Durdurma kendini ama freni bırakarak. Evet böyle. Daralmak istemiyorsanız arkadaşlar aynanızı kurtardıktan sonra direksiyonunuzu çevirmeye başlayın. Şimdi burada çok da açarsan direksiyonu buna uzak oluruz. Freni bırakalım. Ne yapıyoruz hayatım böyle? Şu şekilde iniyoruz. Evet. Hafif hafif bırakalım ki geçmeyelim. Hadi yine tekrar dediğim gibi videoları izleyip geldin değil mi?
Evet.
Bekle bir anlatım yapacağım. Şimdi arkadaşlar önceki videolarımdan da hatırlarsınız. Böyle bir yere girerken yan tarafa gireceğiniz zaman ne yapıyoruz? Duran arabanın sağ farı değil arkadaşlar, sol farını kendi aracımızın şu kapı çizgisini eşitliyoruz. Tamam mı? Yani bu ne demektir? Bizim farımızla onun farını eşitlememiz anlamına geliyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Geri.
Önce R'yi alıyoruz. Evet, geriye takıyoruz.
Evet. Hı hı.
Öncelikle vites kutusuyla oynayın ki sonra sıkıntı olmasın. Önce R'yi aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hafif hafif gaza verip yani sağ kıracağız.
Bak bir dakika. Tam sağ.
Sağ kıracağız.
Evet. Ayağın nerede olacak canım benim?
Frende o.
Frenin üstündeyken. Tamam.
Hı hı.
Evet, tam sağ kırdık. Hadi bakalım şimdi park için Hafiften gazımızı veriyoruz. Neden? Hafif yukarı çünkü yokuş var burada. Evet, gel bakalım. Daha yavaş. Evet, kontrollü. Böyle sağ aynanıza bakacaksınız arkadaşlar. Burayı kurtarana kadar. Harikasın. Gel bakalım böyle. Çok güzel. Gel canım benim. Gel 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 gel. Evet, harikasın. Daha yavaş. Bak böyle. Tamam, şu noktada durabilirsin. Bak hatta yerde beyaz çizgi var, gördün mü?
Evet, gördüm.
Yani beyaz çizgiye doğru da gitmeyeceksin. Paralel yaptığın zaman ne yapıyoruz? Bu şekilde duruyoruz. Artık önümüzde düz. Direksiyonumuzu iki kere düzlüyoruz hayatım. Tamam. Şimdi yine frenimizi bırakıyoruz ama çok da bırakmayalım. Burada nereye bakıyorduk?
Taş, kaldırım taşı.
Aynen sağ ayna veyahut da sol aynadan arkadaşlar kaldırım taşına bakmanız gerekiyor. Evet, bu şekilde. Gel canım benim, biraz daha gelebilirsin. Yeterli. Tamam, şu şekilde. Güzel. Şimdi çıkalım. Çıkarken D'yi almayı unutmuyoruz. Harikayız. Şimdi frenimizi yine bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? Dediğim gibi. Şimdi şöyle yanında bir anlatım yapayım. Solda araç yoksa direktmen hani hafif kırarak gidebiliriz. Ama araç varsa ne yapıyorduk? Aynamızı kurtarıyoruz, tamam mı?
Hı hı. Aynayı kurtardıktan sonra.
Evet, aynen öyle. Aynayı kurtardıktan sonra kırmaya başlıyoruz ki arka tarafımızı, bizim aracımızın arkasına, bu yanımızda araba olsa ona sürteriz. Hadi bakalım çıkalım şimdi. Harikasın, çok güzel. Tekrar devam edelim. Anladın mı? Maşallahın var senin ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar dönelim hayatım şimdi. Devam edelim. Sola doğru gireceğiz. Evet, ellerine dikkat ediyorsun. Çok güzel. Evet, böyle hafif hafif devam edelim. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bir de şu karşı tarafa girelim. Bak burada şöyle şu karşı taraf bak şurası hayatım.
Taş, evet. Hı hı.
Şimdi nereye gidiyor?
Şuraya mı?
Evet, oraya gireceğiz.
Tamam.
Hadi bakalım. Burada da bodra taşıyla beyaz çizginin arasındaki yeri kendini eşitleyeceksin. Şöyle devam edelim biraz daha. Evet, böyle. Şimdi burada bekle bakalım bir. Şimdi burada tabii ki sen şöyle göstereyim senin oturduğun yer. Burada otururken ne görüyoruz? Sanki bodra taşının üstüne çıkacakmışız gibi.
Hı hı.
Görmüyoruz çünkü.
Evet.
Hayatım böyle yerde göz kararı yapacaksın. Şimdi kamera olduğu için arkadaşlar siz görüyorsunuz ama koltukta otururken bunu oturan kişi, burada oturan kişi kesinlikle göremiyor. Ama bunu hissedeceksin. Şu an düzsün hayatım. Devam edelim. Bak bu şekilde. Evet, harikasın. Her zaman ne diyorum? Hislerinizi kullanarak araba kullanın dediğim bu noktalar işte. Göremediğimiz noktalar vardır arkadaşlar. Evet, böyle. Bir tık daha gidebiliriz. Yeterli. Hadi bakalım. Şimdi buradan çıkacağız. Şimdi baktık sağımızda mesela ne var? Bir ağacımız var. Çok yakınız değil mi? Şimdi solumuz boş ama.
Peki solumuz dolu olsaydı nasıl gelirdik hayatım?
Solumuz dolu olursa o zaman sağa mı kıracağız? Düz gidecek.
Bak şimdi düz değil mi?
Düz. Evet.
Şimdi diyelim yanımızda da bir araba olsaydı, çok yakın olsaydık dümdüz bir geri çıkacaktık. Ama solumuz boş olduğu için direktmen tam sağa kırabilirsin.
Evet.
Tam sağa kır bakalım. Bakın arkadaşlar sağdan ağacımız var ama solumuz boş. Ne yaptık? R'yi aldık.
Geri al.
Tam sağa kırdık. Evet, böyle çıkışımızı veriyoruz. Bekleyelim. Peki burada şimdi mesela araba olsaydı burun kısmını vurabilirdi değil mi? Bakın bu noktayı unutmayın. Yanınız boşsa döneceğiniz yere, yani sağ kırdık ya, sağ kırdık, burnumuz böyle bu tarafa geldi ama boş olduğu için bir sıkıntı yok. Devam edelim tekrar. Evet, sağdan direktmen ver gazını. Burada nereye, hangi aynaya bakacağız? Hayatım burada sağ ayna, orta ayna. Tamam mı? Çünkü sağa doğru kırdığımız için gel canım benim. Gözün genelde sağ tarafta ve orta aynada olsun. Sola da bakın. Hani çoluk olur, çocuk olur, bir şey olur. Evet, bak böyle. Tamam, durabiliriz. Harikasın. D'yi aldık şimdi. Ne yapacaksın hayatım hemen sen bunu? Direksiyon nerede bu arada?
Direksiyon.
Sağda değil mi?
Evet. Şimdi biraz hafif sola doğru.
Evet. Hafif değil. Tamam. Freni bırak.
Tamam.
Freni bırakarak. Freni bırak. Bak gördün mü işte? Yani öndekine gidin.
Evet.
Freni hafif bırak. Böyle yerde arkadaşlar bir hafif bir freninizi bırakın ki direksiyonunuzun yönünü ve elleriniz kesik, durdurma kendini. Şimdi bunu alamadığın için hızlı hızlı farkında mısın?
Hı hı.
Durdurmak zorunda hissediyorsun. Freni bırak.
Evet.
Hızlı hızlı kır. Evet bak böyle. Korkmayacaksın. Şimdi baktın, şimdi freni bırakıyorsun. Bıraktığın için de ne oluyor? Hızlanıyorsun ama bunu çevirmeyi unutuyorsun. Durdurma kendini hayatım. Çok durduruyorsun. Çok fazla durdurmadan bu şekilde devam ediyoruz. Yine tekrar biz sola gireceğiz. Devam edelim. Evet, bu şekilde kendi park yerimiz, evet, dönebiliriz şimdi. Evet, ayağımız hafif frenin üstünde. Neyi hissedeceksin? Beyaza doğru gittiğini hisset, biraz daha kıracaksın. Evet. Tamam, burayı artık kurtardık. Derdimiz artık şu ön taraf. Ellerini bak, kesik kesik yapıyorum, farkında mısın?
Evet.
Freni bırakalım. Arkadaşlar bu direksiyonu kesik kesik yaparsanız mesafemiz de kısa, kurtaramayabilirsiniz. Çevirin bu ellerinizi. Korkmayın. Biraz daha hafiften. Biraz daha gidebiliriz hayatım. Hafif. Tamam. Evet. Hadi şimdi tekrar. Yine R'yi aldık. Evet. Tam sağa kıracaksın.
Sağa kıracağım.
Hadi bakalım. Şimdi tekrar geliyoruz. Ver gazını. Güzel. Dediğim gibi burası solun boş olduğu için tam sağa kırdık. Bunu unutma. Peki bakacağın nokta neresi? Sağ ayna.
Sağa.
Unutma bunu. Yani böyle sağa geri giderken arkadaşlar ön cama bakamazsınız.
Hı hı.
Önde hiçbir işiniz yok geri giderken. Burada elim yoktu. Elim titriyor. Sağ aynanız, sol aynanız veya orta aynanıza bakacaksınız. Tamam, yeterli. Ama öne asla bakmak yok. D'ye aldık. Frenimizi bırakarak, freni bırakarak bunu hemen hızlı hızlı gördün mü? Bak böyle.
Hı hı.
Durdurma kendini.
Devam edelim hafiften. Şimdi sen böyle küçük bırakman lazım ki hani direksiyonun, arabanın yönünün nasıl olduğunu görmen gerekiyor ki ona göre çevireceksin. Evet. Hadi bakalım, güzel. Eller eller. Bu eller görüyorsun değil mi? Ne kadar durdurma kendini. Niye durduruyorsun kendini? Devam edelim. Durdurma hayatım kendini. Evet. Şimdi şu noktada biraz daha gidelim. Evet, gel bakalım. Şimdi burada da bekle bakalım bir. Bekle hayatım. Şimdi devamlı hep düz gidecek halimiz yok. Mesela bir de geri gelmemiz gerekiyor değil mi? Mesela geldik, önünde bir araba var ve senin ki geri kendini atman gerekiyor. Ne yapacaksın? Şöyle başını bir camdan bir çevir bakalım bir. Ya baktın ne diyeceksin? Ben biraz geri doğru gidebilirim. Şöyle şu iki arabanın arasına kendimi de verebilirim diyeceksin. Evet, R'yi aldık hayatım. Şimdi R'yi aldık. Frenimizi hafif hafif bir bırak bakalım. Yön şimdi evet, daha yavaş. Şimdi senden ne istiyorum? Şu iki arabanı şöyle göstereyim. Siyahla beyazın arasına kendini vermeni istiyorum. Yönümüzü değiştireceğiz. Park etmeyeceksin. Tamam. Arkayı oraya ver ki önünü çıkar. Önünü düzeltmeni istiyorum. Hadi bakalım, biraz zorlayacağız kendimizi. Tamam, bekle şimdi bak. Düz istemiyorum. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman şöyle bir baktık değil mi? Artık sence kırman gerekiyor mu sağ?
Evet.
Değil mi?
Biraz kırmam.
Evet, artık hani park edecekmişiz gibi düşün. Park etmeyeceğiz ama duran arabayla farımızı eşitledik. Tam sağa kırabilirsin. Evet, freni de hafif hafif bak böyle. Gördün mü? Evet, daha yavaş. Orta aynaya da dikkat et canım benim. Orta ayna dediğim burası. <laughs> Arkadaşlar öne bakmayın. Gerilerde aynalarınız, gel bakalım, harikasın. Gel biraz daha sağ ayna, gel biraz daha. Gördün mü? Tamam. Bak önümüzü de açtık.
Evet, açtık.
Şimdi tekrar sola dönmeni istiyorum. Hani buradaki yol artık kapalı.
Evet, sola
Evet, D'yi alıyoruz.
D'yi almam lazım.
Frenimizi bırakalım. Hadi hayatım devam edelim. Harikasın. Böyle. Yani şimdi devamlı şey olarak düşünmeyin. Hep düz gidecek halimiz yok. Geri yapacaksınız, manevra yapacaksınız. Bunları bilmeniz çok çok önemli. Ellerin güzel. Evet, ellerini seri bir şekilde. Evet. Şimdi devam edelim. Düz gidelim mi? Çok durduruyorsun kendini. Çok durdurma canım benim. Gazda olmasın ayağın. Tamam, gaz verdiğin için korkuyorsun. Freni bırakalım. Bir de senden ne istiyorum? Aa, geldik yine.
Karşıya mı?
Park etme. Geldik. Yine önümüz tıkalı.
Evet.
Önde çıkamıyoruz, tamam mı? Ne yapacağız yine?
Hı hı.
Geri çıkmamız gerekecek. Hadi hayatım yine böyle şöyle bir bakalım. Aa bak sağ tarafta boşluğum varmış diyeceksin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Düz mü çıkacağım? Biraz sağ mı kıracağım?
Tam sağa kıracaksın.
Tam sağ kıracağım.
Tabii tam sağa bak, mantığını yerleştirmeni istiyorum. Ben dedim diye yapma, tamam mı? Ezber yapma. Yani demek istediğim şu, önünüz tıkalıysa ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Evet, tam sağa kırdık. Harikasın. Bu arada sol aynana da dikkat etmen gerekiyor. Gel bakalım, biraz daha gelelim. Harikasın. Tamam, şimdi duruyoruz.